Merhabalar, ben uzman doktor Can Ebiri. Bugünkü YouTube videomuzda çocukluk çağı egzamasının e, tedavisinden ve egzamanın şiddetlenmemesi için alınabilecek önlemlerden bahsedeceğiz. Atopik dermatit kronik bir hastalık olup bu hastalığı tamamıyla ortadan kaldıracak kesin bir tedavi yöntemi bulunmamaktadır. Hafif vakaların önemli bir bölümü kendiliğinden geçer. Fakat orta ve şiddetli vakalar bazen ömür boyu sürebilmektedir. İlaç tedavisi, cildin nemlendirilmesi ve koruyucu önlemler atopik dermatitte tedavinin üç ana ayağını oluşturmaktadır. İlaçlarla amacımız ciltte gelişen alerjik reaksiyonların baskılanmasıdır. Bu tedavi şekli atopik dermatitte en önemli basamağı oluşturmaktadır. Atopik dermatitli çocuklarda ilaç olarak daha çok lokal, yani deriye uygulanan ilaçlar kullanılmaktadır. Tedaviye dirençli vakalarda sistemik ilaçlar da kullanılabilmektedir. Kortizon yani kortikosteroid tedavisi en etkili tedavi yöntemlerinden biri olmakla beraber yan etkilerinin çok fazla olmasından dolayı ve yeni ilaçların keşfiyle beraber tedavide daha az kullanılmaktadır. Kortizon içeren ilaçlar sadece egzamanın bulunduğu alana sürülmelidir. Doktor tavsiyesiyle belirtilen sürede ve belirtilen miktarda kullanılmalıdır. Deride incelme, renklenmede azalma, çizgilenme, deri altı kanamalar, deri altı damarlarda genişlemeler gibi yan etkileri olduğundan dolayı artık kortikosteroid yani kortizon tedavilerini daha az tercih etmekteyiz. Pimekrolimus ve tacrolimus gibi kortizon içermeyen ilaçlar artık atopik dermatit tedavisinde daha sıklıkla tercih edilmektedir. Bunlar kortizonlu ilaçlarda görülen yan etkilere neden olmamaktadırlar. Yüz gibi hassas deri bölgelerine rahatlıkla kullanılabilmektedirler. Özellikle hafif ve orta şiddetteki atopik dermatit tedavisinde tercih edilmektedirler. Bağışıklık sisteminde zafiyeti olan çocuklarda bu ilaçlar tercih edilmemelidir. Antihistaminik ilaçlar özellikle şurup formları gece kaşıntılarının azaltılmasında faydalı olabilmektedir. Cildin nemlendirilmesi atopik dermatiti olan çocukların cilt kuruluğunun giderilmesinde önemli bir tedavi basamağıdır. Bu nedenle bu çocuklara ılık suyla duş aldırılmalıdır ve cildin nemlendirilmesine dikkat edilmelidir. Cildi tahriş edecek uygulamalardan kaçınılmalıdır. Banyodan sonra cildin suyunu korumak amacıyla su bazlı veya yağ bazlı nemlendiricilerin kullanılması çok önemlidir. Nemlendirici kremlerin alerjen ya da kimyasal madde içermemelerine dikkat edilmelidir. Son olarak atopik dermatitli çocuklarda alınacak önlemlerden bahsedecek olursak, öncelikle kaşıntı ve döküntüyü kötüleştiren şeylerden kaçınmak gerekir. Atopik dermatitli çocuklarda Neyin cilt bulgularını kötüleştirdiğini bilmek önemlidir. Kaşıma ve ovalama cildi daha da tahriş eder ve atopik dermatitteki bulguları daha da kötüleştirir. Çocuklarınızın tırnaklarını kısa, düz ve temiz tutmak, kaşıntı olduğu zaman nemlendirici krem kullanmak, kaşıntıyı önlemek için alınabilecek tedbirler arasındadır. Aşırı sıcak ve nem, alerjiye neden olan besin öğeleri, aşırı duygusal durumlar ve stresin döküntü ve kaşıntıyı artırabileceğini aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Tahriş edici maddelerden özellikle deterjanlar, sabun, çözücüler, kimyasallar, güzel kokular, cilt bakım ürünleri, bazı kumaşlar ve sigaradan çocuğunuzu mutlak surette uzak tutmanız gerekir. Çocuğunuza yeni aldığınız tüm kıyafetleri giydirmeden önce yıkamanız gerekir. Diğer kumaşlara nazaran daha az tahriş edici olan pamuk ve pamuk karışımlı kıyafetler tercih edilmelidir. Şayet rahatsız ediyorsa çocuğunuzun kıyafetlerindeki etiketleri çıkarın. Eğer ki dikiş yerleri çocuğu rahatsız ediyorsa evdeyken kıyafetlerini ters yüz edip giydirin. Yün veya tahriş edici kumaşlardan uzak durun. Deterjanınız tahriş edici geliyorsa özellikle tahriş etmeyen sabun tozu gibi deterjanları tercih edin. İkinci bir durulama çocuğunuzun çamaşırlarındaki deterjan kalıntılarının giderilmesini sağlayabilmektedir. Güneş yanmalarından çocuğunuzu sakındırmaya çalışın. Özellikle güneş kremi olarak atopik ciltler için uygun olan güneş kremlerini tercih edin. Çocuğunuz deniz veya gölde yüzdükten sonra duş aldırın ve nemlendiricisini uygulayın. Aşırı sıcaklık ve aşırı nemden kaynaklı terleme atopik dermatitli çocuklarda kaşıntı ve döküntü şikayetlerini arttırabilir. Yine düşük nem ciltten su kaybına sebep olabilmektedir. Bu nedenle atopik dermatitli çocuğunuzun ortam sıcaklığını ve nemini uygun şekilde ayarlamanızda fayda vardır. Çocuğunuz dışarıda oyun oynarken veya sıcak havalarda gevşek, geniş ve seyrek dokumalı kıyafetler tercih edin. Süt, yumurta, yer fıstığı, soya, balık ve kabuklu deniz ürünleri gibi besinlerin egzamayı artırabileceğini aklınızdan çıkarmayın ve bununla ilgili uzmanınızdan destek almayı ihmal etmeyin. Duygu durum bozukluğu ve stres çocuğunuzda atopik dermatite neden olmaz. Fakat kaşıntı şikayetini arttırabilir. Bu nedenle çocuğunuzun stres ve kaygı düzeyini azaltacak davranışlarda bulunmaya çalışın. Deri enfeksiyonları atopik dermatitli çocuklar için sık sık görülen bir problemdir. Bakteriler, virüsler ve mantarlar gibi flora üyesi mikroorganizmalar normal zamanda enfeksiyon yapmıyorken atopik dermatitli çocuklarda cilt bütünlüğü bozulduğu için enfeksiyona sebep olabilmektedirler. Kaşınan ve tahriş olan cilt daha kolay şekilde iltihaplanmaktadır. Atopik dermatitli çocuğunuzda cilt lezyonlarında kızarıklıkta artma, akıntılı döküntüler, ciltte şişlik ve ateş gibi belirtiler varsa aklınıza enfeksiyon gelmeli ve mutlak surette hekiminize başvurmalısınız. Atopik dermatitin kronik bir hastalık olduğunu ve uyguladığımız davranış metotlarıyla ve tedavilerle yaşam kalitesini artırabileceğimizi aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Bu hastalığın kesin bir tedavisi olmamakla beraber uygulanan koruyucu önlemler ve tedaviler çocuğun daha sağlıklı ve huzurlu bir şekilde yaşamasını sağlamaktadır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.